Ben ilk baş.
Önce detayını alalım.
Evet. Evet. Hazırsak buyurun.
İyi akşamlar Burcu Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar Okan, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ olun.
Sizler nasılsınız hepiniz?
Doğu Demirkol ve Kuruçeşme'deyiz.
Evet, Doğu'yu geçen sene beraber bir iş yapmıştık işte Maske Kimsin Sen diye.
Neler söylemek istiyorsunuz? Hı hı.
Ondan sonra o zamandan beri diyorum ki hani geleceğim geleceğim seni izlemeye geleceğim, gelmek istiyorum. Bugüne kısmetmiş. Neredeyse aradan 6-7 ay geçti. Anca işte dizi bitti. Ufak tefek tatiller falan. Şimdi de izlemeye geldim. Benim için de iyi oldu. Çok güzel bir yerdeyiz çünkü.
Size geçmiş olsun diyelim. Koronayı atlattınız daha yeni. Nasıl geçti süreç?
Evet, çok sağ ol. Ya ben böyle ağır geçeceğini hiç tahmin etmiyordum. Hafif atlatırım diyordum. Hatta kendimi özel <laughs> zannediyordum. Çünkü çevremde gerçekten çok yakınlarım işte korona oldu. Ben diyorum ki Covid olmuyorum hani kesin genetikle alakalı bir şeyler var falan, böyle bir sürü yazı okuyorsun. Sonra tabii ki de yeğenim beni korona etti. Çünkü onunla çok vakit geçirdim. Ablamlar koronaydı. O geldi bana. Muhtemelen öyle 3-4 gün bir arada çok fazla vakit geçirince, aynı evin içinde olunca ben de Covid oldum. Çok ağır geçti yani. Hala ağrı kesici yanımda dolaşıyorum. Başımın ağrısı ve sırtımın ağrısı hiç geçmiyor.
Peki geçmiş olsun diye.
Zormuş yani. Covid olan herkese geçmiş olsun diyorum.
Peki geçmiş olsun diyelim. Onun dışında yaz nasıl geçiyor?
Çok sağ ol. Yaz güzel geçiyor. Öyle ufak tefek tatiller yaptık. Sen de biliyorsun, <laughs> karşılaştık bir kere. Sonra 10 yani Eylül'ün ortasında işte film çekimi var. O zamana kadar ufak ufak tatiller yapacağım. Belki önümüzdeki hafta bir İtalya'ya giderim. Öyle bir isteğim var. Bakalım.
Gezmeye mi böyle, nasıl, iş mi gezi mi? Tatil tamamen.
Yo, gezmeye gezmeye tatil ya.
Hı hı.
Yani bu hakikaten 3-4 ay ben kesin tatil yapacağım. Bir kafamı dinlendireyim istemiştim.
Yazı tam anlamıyla tadını çıkaran Burcu Özberk galiba en çok.
<laughs> Evet, tadını çıkardım diyebiliriz ama İstanbul'da da çok vakit geçirdim.
<laughs>
Yani tatil de yaptım öyle 4-5 gün gittim geldim gittim geldim.
Peki film demişken yeni proje Murat Boz'la beraber oynayacağınız proje nasıl bir proje olacak onu dinleyelim biraz sizden.
Yani nasıl bir proje olacağı hakkında şimdi tabii çok fazla bilgi veremem.
Hı hı.
Yani hani bizim de yasaklı olduğumuz şeyler var.
Hı hı.
Hani söylememiz gereken ama eğlenceli ve okuduğum zaman heyecanlandıran bir iş oldu. Murat da hem yani çok sevilen biri. Ben de önceden tanıyordum. Çok iyi bir insan. Bence çok da tatlı oynuyor, yani doğal bir yerden oynuyor. Onunla da çalışacağım için heyecanlıyım. Bekliyorum bakalım.
Peki bunun dışında yaz için, sezon için başka bir dizi veya proje var mıdır?
Yok, daha hiçbir şeyle anlaşmadım. Hiçbir anlaşma yapmadık. İşte görüşmeler, menajerim görüşüyor.
Hı hı.
İş okuyoruz. Bakalım en güzeli en iyisi olsun. En hayırlısı.
Peki dizi, sinema tercihi olsa böyle hangisi sizin için daha çok içinize sinen olur?
İkisi çok farklı. Yani hani tiyatro, dizi, sinema, dijital bütün platformlar birbirinden farklı.
Hı hı.
Hepsinin avantajları ve dezavantajları var. Hangisi daha çok heyecanlandırır dersen tabii ki de sinema bir oyuncu daha çok heyecanlandırır. Çünkü önü sonu belli.
Hı hı.
Bir yani hani tiyatro gibi biraz daha düşününce elinde bir metin oluyor. Ne yapacağını biliyorsun. Karakterin nereye gideceğini biliyorsun. Hazırlanma sürecinde daha uzun oluyor. Çalışma şartları yani saatleri daha kısa oluyor. Tabii ki de hani öyle bir şey olsa sinema yani. <laughs>
Peki şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir AVM'de minik dostumuzla ilgili bir sıkıntı olmuştu ama ondan sonra bir nasıl oldu bu süreç?
Evet.
Bir şey oldu mu?
Yani Çango'yu alınmadığı hiçbir mekana gitmiyorum. Hiçbir otelde kalmıyorum.
Hı hı.
Hiçbir yerde yemek yemiyorum. Gezmiyorum. Çünkü özellikle açık mekansa yani hani açık mekanda bence bir şey denmemesi lazım. Tabii ki de kapalı mekanda ve hani orada yemek pişiriliyorsa oraya ben de sokmam. Hani onun bilincindeyiz.
Hı hı.
Ama şimdi açık mekanda her yer bomboşken böyle bir tepkiyle karşılaşınca tabii bayağı ya üzüldüm. O yüzden hani dostuma göre yaşıyorum yani arkadaşıma göre yaşıyorum. Benim çünkü hem arkadaşım hem yavrum oluyor yani hani köpek sahipleri, kedi sahipleri bilirler ne demek istediğimi.
Hı hı.
Benim hem kedim hem köpeğim hem de papağanım var.
Maşallah.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden onlara göre hayatını şekillendiriyorsun.
Kedi köpek papağan evde anlaşabiliyorlar mı peki? Kedi köpek genelde.
Hiç kimse kimseyle anlaşamıyor.
<laughs> Hepsinin ayrı alanı var.
Ben aşırı komik bir şey diyeceğim. Çangu köpeğim kedilerin mamasını yiyor. Papağan <laughs> köpeğin mamasını yiyor. Kediler aç kalıyor. <laughs> Hem de çok garip.
Kısır bir döngü var evde.
<laughs> Sonra böyle şey kedilerin mamasını ayırdım. Papağanı işte sadece yanımda gezdiriyorum <laughs> falan. Çangu'nun giderken yemeğini veriyorum. Biraz da bir komik oldu yani.
O dengeyi korumak biraz zor oluyor.
<laughs> Evet. Bir Nis var. Küçük yani yavru kedi.
Hı hı.
En küçük kedim. O zaten Çangu'dan bıktı artık yani. Ne olur git diyor.
Öyle.
Yatıyor. O onu ısırıyor falan, bırak beni diye.
Rahat bırakmıyor.
Evet. Öyle tatlı yani onlarla beraber yaşamak.
Peki teşekkür ederim size de. İyi seyirler dilerim şimdiden.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Size de iyi seyirler. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür